Eskiden Kahramanmaraş'ta kaportacılık mesleği denildiğinde bir sanat olarak bakılırdı. Bir araç kaza yaptığında ustalar eline çekici alır, o demir aksamı olan şeyleri düzeltir, astar yapar. Şimdi öyle sanatçı kaldı mı?
Kaporta yapar, doğrultur. Doğru. Yani tek tük kaldı. Öyle çok kalmadı. Çünkü yeni nesil artık montaja yönelik çalışıyor. Genelde hasarlı parçalar değişiyor. Yenisiyle değiştiriliyor. O eski çekişleyerek yapılan sanatlar, meslekler kalmadı. Şimdi daha çok yeni parçaya yönelik, montaja yönelik meslekler bu şekilde ustalarımız devam ediyor.
Peki siz kaportacı Remzi Usta olarak Kahramanmaraş sanayisinde Remzi Bayır olarak bu işi kaç yıldır yapıyorsunuz?
Biz bu işi sene yetmiş beşten beri yapıyoruz. kırk beş yıldır.
Yaklaşık beş yıl.
Merkez otobüs durağındaydı daha önce çalıştığımız yer. Ondan sonra seksen ikide sanayiye geldik. bin dokuz yüz seksen iki yılında. Daha sonra askerden gelince kendi iş yerimizi açtık. Hala devam ediyoruz. Kaporta boya üzerine çalışmamız devam ediyor.
Peki bir usta ile kalfanın arasında ya da aceminin arasında bir araç boyanırken vesaire yapılırken farkını vatandaşlar nasıl bilmeli? Nasıl fark etmeli?
Vatandaş onu o şekilde değil de daha elit ustaları arayarak, sorarak çevresinde, sanayide ustayı bularak ustalara yaptırması çok önemli. Çünkü kaporta araçtaki, otomobildeki en önemli ustalık isteyen meslek sanat. Kesinlikle kaportası yapılmayan, düzgün yapılmayan bir aracın ne motoru yerine gelir, ne camı yerine gelir, ne bütün aksamları düzenli çalışmaz. Önemli olan arabada kaportacıdır. Şasenin yapılması, potyaların yapılması, kaportanın düzgün yapılması. Kaporta düzgün yapıldığı zaman hepsi düzgün yapılır.
Şimdi şu arkanızda gördüğüm araçta arkadaşlar ne iş yapıyor?
Uyumlu olur.
Bir tarif eder misiniz? Anlatır mısınız?
Arkadaşım bir tanesi kaporta doğrultma yapıyor, bir tanesi zımpara işi yapıyor. Macun zımpara işi yapıyor.
O zaman önce düzlediler, macun yaptılar, macun kuruyor, zımparalıyor.
Kaporta, evet, evet, evet. Gurur, evet. O, astar, astar, astar yoklama macunu, tekrar astar, en son boya.
Sonrasında da oraya boya mı atılacak? Astar.
Boya işi en sonraki aşama.
Çok
Daha önce o aşamaya gelene kadar çeşitli aşamaları var.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Bu arada, bu arada bu mesleği öğrenmek isteyen gençlere, delikanlılara tavsiyeniz ne olur?
Tavsiyem şu, kesinlikle sanatı severek yapsınlar ve ilkokuldan sonra başlasınlar. Meslek, kaportacılık mesleği, otoboyacılık mesleği, çok güzel meslekler. Azimle, severek ve işini benimseyerek yapmaları gerekir. Paraya değil de sanata oynamaları gerekir.
Evet, sanat budur.
Sanat budur. Sanat parayla olmaz.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılar diliyorum. Rabbim bol rızıklar versin.
Teşekkür ederiz. Amin inşallah. Size de başarılar.